Peki bu Icardi Galatasaray'da kalır mı? Burak Kural, seninle başlayayım.
Icardi kalır mı? Yani tabii kalması hem lig hem de Galatasaray açısından iyi olacaktır. Ligin kalitesi anlamında çok çok da aslında güzel bir şey söyledin. Yani ligin tamamında oynamadığı, ne bileyim işte çok dalgalı performansları oldu ama çok önemli bir oyuncu. Zaten çok önemli yerleri gördü. Buradan giderse yine iyi bir yere, majör bir lige gideceğini düşünüyorum. Ya sadece golleriyle değil, aynı zamanda çok önemli asist katkıları yaptı. Kritik zamanlarda kritik goller attı. Ve gerçekten Galatasaray'ın şu anki liderliğindeki en önemli pay sahibi oyunculardan bir tanesi. Tabii hani istikrarlı oynasa, her maç aynı oynasa buralara gelmezdi.
Tabii. Ya, o da etkili. Ama buralarda kalır mı diyerek Savaş'a biraz da böyle bilgileriyle harmanlanmış bir şekilde sorayım.
Evet.
Şimdi Galatasaray yönetiminin bizlere vermiş olduğu bilgi de kalacak gibi.
Evet.
Kalması için çalışıyoruz. Icardi burada mutlu olduğunu ifade ediyor. Ama burada şimdi kaldı demek için gerçekten daha somut hiçbir şey yok. Sadece bir şey var. Icardi'nin kalmasını istiyoruz. Ama henüz daha bu bonservis alınmadı. Öncelikle bonservis. Bu bonservis için konuşulan rakam 8-9 milyon euro civarı. Yani bir aşağı bir yukarı. Bir de burada hiç konuşamadığımız bir yıllık ücreti olayı var. Galatasaray bu transferi çok uygun şartlarda gerçekleştirdi. Orada aldığı net rakam 7-7,5 milyon euro civarıydı bize gelen bilgiler. Bu rakamda fedakarlık yapsa, ne kadar yaparsa yapsın herhalde yine bir 5 milyon euro falan.
Hadi 5 yapsın yani.
5 milyon euro da çok çok iyi bir para. Galatasaray çünkü başka transferler de yapacak. Ben tam olarak kaldı diyemiyorum ama Galatasaray yönetiminin bizlere verdiği bilgi şu anda kalacak gibi gözüküyor. Fakat bir taraftan da sezon başına gidiyorum. Icardi'nin Galatasaray'a transfer olmadan önce son güne kadar beklediğini varsayalım. Burada da şu anda geçtiğimiz hafta bu son oynanan Başakşehir maçından önce menajeri buraya geliyor. Florida idman izliyor. Yönetim kurulu odasından resim paylaşıyor. Sanki imza atılmış gibi o yönetim kurulunda imza atılan masadan. Klasik menajer oyunları vardır biliyorsunuz yani. Bu çok transfer zamanı gelir, stat'tan resim paylaşır. Sonra bir taraf stada gider. Beşiktaş, Galatasaray, Fenerbahçe üçgeninde. Bu menajerler bu konuda çok uyanık davranıyorlar. Ben menajerlere çoğu zaman samimi bulmam. Hep söylerim, bana kızıyorlar. Niye bu şekilde diye. Burada da böyle bir maç öncesi ertesi gün o resmi görenler Icardi Galatasaray'da kaldı yorumlarını yaptı. Çünkü öyle bir şey ki yönetim kurulu ya. Yönetim kurulu masasına girmen için imza olması lazım. Menajer bir defa orada ne işi var? Ben
Ama
masadan bir de yani resim paylaşıyor. Ve bir gün önce orada maçı Galatasaray kazanıyor. O resimle beraber sosyal medyada bir baktım Icardi Galatasaray'da kaldı. Böyle olduğu zaman karşı tarafta X bir kulüple görüştüğüm zaman ben Galatasaray kulübünde yönetim kurulundan resim paylaştım. Bu pazarlıkta Galatasaray'ı o zaman kullanır bir vaziyete gelirsin yani.
Şu anda gerçekten çok erken. Kalmasını ister miyim? Çok net isterim. Henüz daha %50 %50. Yani bir defa bonservisi için daha şu anda ödenen bir rakam yok. Bonservis pazarlığıyla ne aşama?
Hala %50 %50 mi? Yani bonservisinin alınıp alınmama ihtimali.
Kalmasını olarak görüyorum. Yani Galatasaray'da kalması %50 %50 her şeyiyle. %51'i görmedim ben daha yani. Çünkü Icardi dediğin gibi majör liglerde şu anda mesela Milan'la adı anılıyor. Milan'la bundan 2 ay önce de adı anılıyordu. Milan'dan gelecek olan teklif nasıl bir teklif?
Ya Giroud oynuyor işte oralarda. Yani Giroud'dan tam formda hazır bir Icardi'nin Giroud'dan bir eksiği yok.
Ama işte orada Giroud kalır mı? Orada işte
İşte örnek hani Giroud'lar oynuyor oralarda. Yani Icardi de o seviyede oynar demek istiyorum.
orada işte transfer planı ne olacak? Başka takımlardan teklifler geldiği anda nasıl bir reaksiyon verecek? O 7,5 milyon euroyu alan bir adamı 5 milyon euroya çekmeye çalışırken bana Milan 7 milyon euro veriyor dediği zaman o pazarlık aşamasında. Ben şu anda da Icardi'nin ligin bitimine 4 hafta var. Bir menajer oradan bir resim paylaşıyor. Biraz erken kızıştı ortalık.
Zor bir transfer yani gerçekten.
Net olarak zor görüyorum ben.
Peki öncelik ne Galatasaray'da şu an transferle ilgili?
Bir de Weghorst örneğini hep veriyorum. Weghorst'un Galatasaray, Beşiktaş bonservisini alacak derken Weghorst bir golden sonra bay bay yaptı gitti.
Bir anda gitti.
Ya burada transferde her şey olabilir. Kalmayı istiyor. Kıymetli eşinin daha pazarlık aşamasında biliyorsunuz çok sıkıntılar da çıkarabiliyor. Fedakarlıklar. Şu an için derken şampiyon olduktan sonra belki biraz daha farklı olabilir. Önceliği ne dersen şu anda önceliği şampiyonluk.
Ha yani şampiyonluk diyelim ki ilan edildi.
Galatasaray'ın önceliği şu anda şampiyonluk.
Oyuncular için de bonservis önceliği kimin? Icardi'nin mi?
Icardi ve Rashica.
Rashica.
Hangisi daha önce gelir dersen yani Rashica'nın da alternatifi baktığın zaman var ama yok. Icardi'nin şu anda hiç alternatifi yok.
Tabii Icardi daha zor.
Icardi çünkü Gomis, Rashica gibi bulursun.
Rashica gibi bulursun da.
Bir de Gomis'in futbolu bırakacağını, Galatasaray'dan ayrılacağını düşünürsek şu anda başka bir golcü yok.
Tabii tabii.
Icardi ile anlaşamadığın zaman 3 tane birden golcü alman lazım.
Şimdiden golcü arıyordur herhalde Galatasaray.
%100 canım.
%100 Galatasaray var.
Bulmuştur da hatta adaylarını.
Evet, daha önce isimleri çıktı. Birkaç tane çok önemli isimler çıktı. Görüşmeler, ön görüşmeler, menajerle görüşmeler oldu. Ama Galatasaray'ın sezon başından beri söylediğim bir şey yok. Galatasaray'ın önceliği bana göre sol bek olmalı. Forvet tabii ki şu anda Icardi'yi en azından %50 olarak görebiliyoruz. Icardi şu anda elinde bir %50 payım var. Ama bir sol bek olarak şu anda yüzde olarak baktığın zaman olmayan bir sol bekim var. Sezon başından beri Galatasaray sol beksizler rağmen buraya geldi. Yok çünkü elindeki sol beklerin Galatasaray'ın şöyle baktığımız zaman Nagatomo'dan bu tarafa Galatasaray bir sol bek bulamadı aradığı sol beki.
Ve Şampiyonlar Ligi olursa bir de elindekilerle olmaz diyor.
Bu Şampiyonlar Ligi'nde evet, yani Şampiyonlar Ligi'nde kadroyu çok fazla bozmak istemeyen bir Galatasaray var. Çok ciddi teklifler gelecek. Burada Torreira var. Baktığın zaman Nelson var. Sacha Boey var. Bu üç oyuncuya gelen teklifleri ben Galatasaray yönetiminde olsam, Şampiyonlar Ligi'nde de yapıyorsam üçüne de hemen şeyi kapatman lazım. Teklifleri.
Tabii ama işte işinde bir realitesi var. Yani maddi realitesi var. Tabii onu Savaş Çorlu daha iyi bilir kulübün yani daha yakın kulübe.
Estağfurullah.
Dolayısıyla daha fazla istihbaratı vardır ama kolay da değil tabii ki. Bir de çünkü ya pahalı da bir kadro Galatasaray kadrosu. Zaten hani o liderlik de öyle kolay gelmiyor. Hani mütevazi bir kadroyla lider olmadı Galatasaray. Çok ciddi bir kadroyla lider oldu. Bugün Torreira, net söyleyeyim Torreira da yani zaten oralardan geldi. Yine majör liglerde çok rahat bir şekilde forma giyebilir. Yani bazı maçlar çok düştü, kabul ediyorum ama ciddi bir tek başına tutuyor orta sahayı yani. Tabii Sergio Oliveira da çok önemli futbolcu ama Oliveira'nın böyle savunma katkısı düşük. Yerini çok fazla kaybediyor. Ha, o ayrı konu. Çok müthiş bir oyuncu bu arada. Yani ayakları falan, oyun görüşü, inanılmaz saygı duyuyorum.
Hırsı, hırsı, oyun aklı, hırsı.
Müthiş bir oyuncu. Tabii ki lider bir oyuncu. Hiç lafım yok. Bence en kaliteli 8.5 ligin Oliveira. Ama Torreira daha arka tarafta bütün tırnak içinde pis işleri yapan bir isim. Bir de ayağı da bozuk değil aslında. Çok öne oynamıyor, risk almıyor ama normalde ayağı da fena bir oyuncu değil. Ve bence orada en fazla risk edilecek Boey. Boey'nin yerini daha rahat doldurursun. Ama özellikle Torreira, Icardi, tabii her oyuncunun yeri dolar da
15 milyona satar mısın 15 milyon euroya Torreira?
Torreira mı?
Dün bu haberi konuşmuştuk.
Ya Torreira şöyle bir şey var. Torreira gitmek istemiyorsa dediğim gibi benim de çok büyük bir maddi problemim yoksa satmak istemem. Çünkü Torreira'nın yerini alacağın oyuncu da yani ne kadara gelecek ki sana? Onu tartışmamız lazım. Yani scout ekibinin işi bu. Scout ekibi diyorsa ki bana hocam 3 tane alternatif var. Bunları da biz 15'e aldığımızda onu o paraya bunları dolduracağız. O paranın altına doldurması lazım ki Torreira'yı çıkartın. Çünkü her transfer risktir Melike.
Sonra birkaç tane oyuncu alıyorsun bir de.
Fazla. Ben tam oraya gelecektim.
Fazla fazla.
Tabii tabii.
Mesela şimdi o bölgede son yıllarda kimi hatırlayalım? Melo'yu hatırlayalım mesela. Melo çok yani uzun yıllar.
Fernando.
Evet Fernando.
Fernando'dan sonra gelen transferlere bakıyorsun, orayı doldurmadı ki. Fernando kısa süre kaldı. Melo uzun süre kaldı.
Evet.
Şimdi burada biz yani Lucas Torreira'nın takımdan ayrıldığını düşünürsen öyle bir ismi, öyle bir nokta transferi bu kadar kısa süre tutan bir ismi bulmak kolay olmuyor.
Yok yok. Ya bir de her transfer ben yıllarca uğraştım bu işlerle. Her transfer çok büyük risktir. Melike istersen Premier Lig'den al. Uymaz. Buraya uymaz.
Birçok örnekleri de var.
Tabii canım takıma uymaz. Psikolojisi değişir oyuncunun. Ama şimdi Torreira ne?
Evet.
Torreira buraya alıştı, oturdu. Devam et. Bozma mümkünse. Burada Avrupalıya bakmak lazım. Premier Lig'de işte Serie A'daki takımlar. Ya çok az transfer yapıyorlar Melike. 4-5 tane oyuncu sokuyor ilk 11'e.
3 sene önce kiralıkla beraber rüya orta saha demiştik, hatırlasana. Mesela Fatih Terim zamanında ikinci döneminde öyle bir uzun boylu, kısa boylu 3 tane Avrupa'nın çok iyi toplarla vurduğu zaman 60-70 milyonluk orta sahaydı.
Evet.
Sezon sonunda 3'ü birden gitti ve
Biraz izleyici yorumları ve sorularına bakalım isterseniz. Murat Güloğlu yazmış. Icardi Paris Saint-Germain'de 7,5 milyon alıyor. Şunu unutmayalım ki Paris'te Arap sermayesi var. Paris Saint-Germain'de de Arap sermayesi var diyor. Normal şartların üzerinde para ödüyor zaten oyunculara demiş.
Orada Paris'te kalacağını düşünmüyorum zaten. Yani ben
Evet, kadroya bakın.
Messi varken olmaz bir defa.
yani Paris Saint yani
Messi'de var mı acaba?
İşte bak onu geçen sene de söyledim mesela geldiği zaman. Messi varsa olmaz. Messi giderse bir anda planlama değişebilir.
ben yine de tutacağını düşünmüyorum biliyor musun? Yani Messi de gitse ben yine Paris Saint-Germain'de kalacağını düşünmüyorum Icardi'nin.
Ya eğer erken biterse şöyle bir defa eğer o transfer süreci daha erkenden bitmeyi Paris Saint-Germain orada tok satıcıyı oynarsa kamp süreci başladığı zaman ben kampa getirmeni istiyorum.
Yine bir Şampiyonlar Ligi'nde yarı final yapamadılar. Oraya daha isimli bir isim alacaklardır.
Yani kampa geleceksin derse gidecek bir defa yani.
E tabii.
Oraya kadar bir şey olmazsa. Ondan sonraki süreç doğru.
Ghezzal da gitti ya, oradan geldi.